Dünyanın en muhteşem kızısın ve altı aydır birlikteyiz.
Demir, sana bir şey söylemek istiyorum.
Peki, o zaman aynı anda söyleyelim.
Deneyelim o zaman.
Bir, iki, üç. Benimle evlenir misin?
Ben ayrılmak istiyorum.
Anne, harika haberlerim var. İki ay içinde uçuyorum. Amerika'ya. Bridgestone'daki tıp merkezinden bir iş teklifi aldım.
Ancak evlenirsen Amerika'ya gidebilirsin, evlenmezsen gidemezsin Demir.
Ajansımıza hoş geldiniz.
Gerçekten bir eş bulmama yardım edebilir misiniz? Çalışmak için iki ayım var.
Senin için müthiş bir uzmanımız var. Ardak!
Ee, Ardak siz misiniz? B- ben sizi öncesinde e, <clears throat> erkek sanmıştım da.
En az altı aya ihtiyacı var patron. Çoğu kadın arabanın bir erkeğin alter egosu olduğunu düşünür.
Merhaba yakışıklı.
Onlara bir şey söyle.
Ne söylemeliyim?
İltifat edebilirsin.
Dudakların çok güzel.
Ben varken neden bir kadın koça ihtiyacın var ki?
Kızlar, tuhaf birisi, sapık gibi.
Tatlı bir kızım var, adı Aydana.
Esselamun aleyküm. Oğlumuza bakın, koparırım onun pipisini.
Neyi koparıyorsun? O kız canım.
Aa, kız gibi giydirseydiniz. Kız çocuğuymuş.
Beş çeşit kız vardır. İlki babacığının kızı, ikincisi çılgın parti kızı, üçüncüsü bayan kıskanç, dördüncüsü dedikoducu ve son olarak beşincisi annenin sevdiği o kız. Başka sorun var mı?
Partilemeye devam mı?
Neden hala kızlara karşı mesafeliyim biliyor musun? Çünkü seninle tanışacağımı biliyordum. Sen benim birlikte olmak istediğim kişisin ve birlikte olacağız.
Neredeyse Maço.
Eğlenceli olacak değil mi?
dokuz Ağustos'ta sinemalarda.